Arkadaşlar. Çok güzel Zeren videoları çekiyoruz. Kerem ve Zeren kardeşler çekiyoruz. Bu minnok minnok minnok. Ama adını siz hatırlayamıyorsunuz. Çünkü adı minnok minnok minnok. Çok komik bir adı var. Bunu çok sevdim. Bu küçük şeyin adı minnoş minnoş. Evet, Zeren Hanım'ı gözlüyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu ne kapanıyor? Ha, dur, şu kameradan kayıt. Arkadaşlar bir saniye biraz. Evet arkadaşlar, açtım kamerayı ve Zeren'i tekrar izliyoruz. Minnok bu sefer de benim yanıma geliyor. Kamerayı yana doğru çevirdik. Oo. Arkadaşlar 2 dakikalık bir video çekeceğim. Heh, bak bir oldu. 2 olacak o. Arkadaşlar bir süreliğine Zeren'i gözleyeceğiz. Arkadaşlar parmağım görünüyor, kusura bakmayın. Heh. Tablet doğru tuttum. Uzat uzat. Heh, şöyle. Arkadaşlar şu anda parmağım çıkmıyor değil mi? Çıkıyorsa özür dilerim. Şu an Zeren hala gözlüyoruz arkadaşlar. Hala. Zeren kafayı yemiş durumda. Zeren kendine gel. Zeren kendine gel diye anons yapıyorum. Ay. Arkadaşlar Zeren kaçtı. Görüşürüz arkadaşlar.